Evet, yayalar kırmızı çizgimiz.
Öncelik hayatın, öncelik yayanın.
Şöyle.
Bu broşürlerimizi alalım.
Evet, bakanlığımızın önceki senelerde de uygulamış olduğu program çerçevesinde her yıl böyle aktiviteler yapıyoruz arkadaşlar, biliyorsunuz. Öncelik hayatın, öncelik yayanın ve trafik kurallarına uymaya milletimizi çağırıyoruz. Kırmızı çizgimiz demekle şunu diyoruz ki milletimiz karşıdan karşıya geçerken yaya geçidini kullansın ve sürücülerimiz de ne yapsın? Yayalarımıza yol versin. Bunları uygulayarak trafik kurallarına uyarak ne yapmış oluyoruz arkadaşlar? Kazaların önüne geçmiş oluyoruz, yaralanmaların önüne geçmiş oluyoruz ve halkımızı bu konuda duyarlı olmaya çağırıyoruz. Katılımınızdan dolayı hepinize teşekkür ederim. Merhaba arkadaşlar. Şöyle yanında bekleyen arkadaşlarımızı öğrenelim. Şöyle. Nasılsınız, iyisiniz? Şöyle bir broşürümüzü alın. Bakanlığımızın düzenlemiş olduğu öncelik yayanın ilkesi çerçevesinde gördüğünüz gibi kırmızı çizgimizi çizdik. İlk önce yayaya yol veriyoruz, tamam mı beyefendi? Hadi hayırlı günler. Merhabalar. Kolay gelsin arkadaşlar. Dikkat ediyoruz inşallah. Maskemizi de kullanıyoruz, öyle mi efendim? Kullanıyoruz. Hadi.
Hatalı gördüm, düdük çalın.
Tamam mı? Merhabalar, kolay gelsin. Nasılsınız? İyilik, teşekkürler.
Ha, yani evet.
Trafik kurallarına uyalım, öncelik yayanın diyoruz. Tamam mı efendim? Merhabalar.
Merhaba. Buyurun efendim.
Şöyle İçişleri Bakanlığımızın düzenlenmiş olduğu öncelik hayatın, öncelik yayanın.
Yayalar için farkındalık.
Yani arabayla giderken öncelik yayanın oluyor, tamam mı?
Teşekkür ederiz. Teşekkür ederiz. İyi çalışmalar diliyoruz.
Sağ olun, teşekkürler.
Hadi.